Bahçeşehir Esenyurt sınırında Tual Bahçekent iki artı bir, yüz kırk metrekare, en büyük iki artı birlerden.
انت موظف جديد لما تجيبه وتدربه انت بتكون عم
İnterkomumuz. Hemen girişte bir
عم تعرف قديش عم تعطيه راتب
girişte bir şeyimiz var.
عم تعطيه راتب ثلاثة آلاف ليرة. ما في بدلات ابدا، ما في أصغر من
Vestiyerimiz, portmantomuz var. Elektrik yerleri.
هذا طارئ يعني. تمام. أنا لما نجيب موظف زيد له راتبه من أول شهر مثلا أربعة ونص، أو مثل عيادة بصير راتبه أربعة على ثلاثة.
Yerler kalıbıdır. Girişte yine sol tarafta ortak banyomuz var. Şık bir banyo tasarımımız var.
بيحسسني بالمقابل انه هو واحد مننا يعني.
Banyolar spot lamba.
أنا حاطه target أزيد له راتبه أبو بكر راتبه.
B C A Seral kullanılmış. Banyosu çok geniş. Hemen banyonun yan tarafında çamaşır odası mevcut. Çocuk odası. Tuval Bahçekent'in şöyle bir özelliği var. Bütün odalarında giyim odası diye tabir ettiğimiz bir gömme bir alan mevcut. Buradan kapılarından açılıp kapanıyor. Dairemiz doğu cepheli, çift banyolu, yüz kırk metrekare, brüt, en büyük iki artı birlerden. Balkonumuz var. Balkonumuz da Tuval Bahçekent'e özel kapalı balkon gibi tasarlanmış. Yine giyinme odalı gibi. Yine yatak odası, ebeveyn yatak odası. Yine burada da bir giyinme odası bölümü var. Bu da dolaplı. Dolapları buraya koyabilirsiniz. Yine burada sürgülü kapısı var. İşçilik ve tasarım çok güzel. Yeterli.
Tual Bahçekent'te bütün daireler klimalı. Camlarımız vasistaslı. Hemen yan tarafımızda halı sahamız, halı sahamız var. Basketbol sahamız var. Binamızın önünde marketimiz, sosyal tesisimiz, hepsi mevcut. Cami hemen üstümüzde. Konum ve lokasyon olarak çok kıymetli bir yerde. Tual Bahçekent Dağ Yapı'nın projesi. D A P Yapı'nın pardon.
دايرة سفر نيجو.
Mutfağımız. Mutfakta Ankastre Arçelik ürünler mevcut. Yine mutfakta da balkon gibi tabir edebileceğimiz kapatılabilir bir alanımız mevcut. Ankastre elektrikli ocak, aspiratör, fırınımız mevcut yine burada. Bulaşık makinesi sağ tarafta. Çok şık bir tasarım yapılmış. Dolapların içi sanki duvar kağıdı varmış gibi. Duvar kağıdı kaplaması yapılmış. Kapakların üstü ambalajlarla kaplı. Kaliteli bir işçilik kullanılmış burada. Çok dolu dolu dolap. Dolaplar çok yeterli. Aşırı derecede yeterli diyebilirim. Geniş Türk aile yapısına göre çok uygun. Evyelerin üstünde ambalajları var. Bu yeşil. Yeşil alan ambalaj. Dolap konusunda tartışmasız çok çok iyi bir alana sahip. Kesinlikle birinci kalite işçilik var burada.
Balkonu da, balkon diye tabir ettiğimiz yeri de yemek masası ve yemek bölümü yaptığımız takdirde çok geniş bir alana sahip ve petek var burada. Peteği de geniş tutmuşlar. Dairemizde yangın springi ve duman dedektörü var. Olası yangınlara karşı önlem almak için. Bu arada mutfak kapısı da sürgülü. Yatak odalarındaki sürgülü kapı bölmeler gibi. Salonumuz. Salonumuzda da üç tane petek var. Köşelerde spotlar var. Spotlar açık değil şu anda. Cam kenarının önü de yemek odası olarak, yemek masasının koyulduğumuz yer olarak tabir ediliyor. Büyük bir kliması var.
أيوه، ايمتى فيك تفتحوا؟
İnverter marka klimamızda. Midea marka.
نحن هلا ما في حدا بالمبيعات الميدانية وكل الضغط علي صاير. وخلينا هلا نرفع له ميزانيته شوي أكثر من المرة الماضية.
Yine salonda da duman dedektörü ve yangın springi, yangın söndürücü mevcut. Bizim dairemiz doğu cepheli, sabah güneşini alıyor. Çift banyolu, geniş ve ferah bir daire. Bütün odalarda anten girişi mevcut. Ledleri buradan bağlıyoruz. Ledleri açık bırakmışlar. Tercih sebebine göre. Burada yine anten ve prizleri girişleri mevcut. Karşılıklı. Kapımız çelik kapı, birinci kalite işçilik mevcut. Ön taraf kahverengi, iç taraf beyaz. Hemen interkomumuzdan güvenliğe ulaşmak için alan mevcut. Buradan daha önceki aramaları görebiliyoruz.
Birinci banyo, çamaşır odası, ebeveyn ikinci banyosu, çocuk odası. Bütün odalarda gömme diye tabir edilen bir çamaşır dolabı yeri mevcut. Tual Bahçekent'te Doğu cephede temiz, boş, sıfır daire. iki bin yirmi iki Ocak.